Yepyeni bir Anti-Royal videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Biliyorsunuz yeni gelen Patron Haydut kartına 1600 TL domaltılmıştım. O yüzden bari aldığımıza değsin dedim. Böyle bir deste buldum. Zaten destemizde Patron Haydut kartı olduğu için deste tamamen güven veriyor. Videoya geçmeden önce de birkaç maç attım. Elimi ısıtmak için çok güzel de bir sahnemiz var. Hemen şuradan göstereyim. Rakibimiz burada X'yi ve Roket destesi oynuyor. Burada Roket'i şampiyon kartımızı açacağı zaman bir özellik basıyoruz. Zaten adamı yemlemek için yapmıştım. Arkadan şampiyon kartla çıkmıştım. O da böylece roketi atmış oldu. Burada dalga geçmek için bir emoji falan attım. Adam da vibe ediyor. Tamamdır, ilk rakibimizi bulduk. Bol şans diyelim. Bu arada bu klan tanıdık. Hindistan Aslanları, hatırlıyorsunuz değil mi? Indian Lions. Arkadan bir cellatla çıkalım. Bunların klanından biriyle çok fena atışmıştık. Ben bayağı küfretmiştim falan. Onu hatırlıyorum, bu klanla ben bayağı bir dalga geçmiştim zamanında ama işte tekrar tekrar denk geliyoruz. Tekrar yeneriz ama bunların klanından yemin ediyorum tam diyeceğim şey neydi biliyor musunuz? Bunların klanından adam gibi bir deste oynayan çıkmaz diyecektim. Yemin ederim. Hani gerçekten kalitesizlik işte bak bu. Elimizden keşke cellatı çıkartmasaydık ama nereden bileyim orospu çocuğunun orospu çocuğu olup da iksir golemi oynayacağını. Evet. Tamam, yapacak bir şey yok. Gerçekten kalitesiz bir adam ya. Şöyle bir prens. Şimdi yapacak bir şey yok. Şuradan bir goblin çetesi bassak. Birazdan oklar falan atalım ama adamın Valkür'ü de döndü. Cellat'ı çeviremeyeceğim. Şu an yetişmez. Şöyle bir duvar yıkıcı Valkür. Valkür'ü geri çekelim duvar yıkıcıyla. Bir şey değil mi? Bence gene de iyi bir savunma yaptık yani. Hasar olarak adam öne geçti ama yapacak bir şey yok. Mesela bundan sonra cellat'ı elimde tutacağım. Nereden iksir golemi atarsa oradan karşılık veririz. Olur biter. Umarım elinde evrimli barbar yoktur diyeceğim ama gerçi zaten köprüden elit barbar bastı gariban az önce. Aşağılık bir şekilde yaptı bunu, ben gördüm. Elinden oklar çıktı, hemen yarasalarla beraber bir atak yapalım. Güzel. Bir özellik basmaya hiç gerek kalmayacakmış be. İşte salak gibi kasırga kullandığı hiç beklemiyordum böyle bir şey. Yarasa da bırakmadı bizimkinin peşine. Yarasa eğer böyle, yarasa bizim karta platonik aşık bizim hayduta. Eğer bıraksa peşine o kuleyi, dur bakayım gene de alacağız galiba. Evet, buna rağmen aldık. Hani dedim şöyle 200-300 can kalacak, tilt edecek beni de, neyse ki kalmadı. Şimdilik arkadan bir goblin çetesiyle çıkalım. Yani ortalı mı oynasak oynamasak mı bilemiyorum. Bir taraftan cellat elimden çıkartmak istemiyorum ya. Şuradan bir prens bırakalım. Buna 3 taç çekmeyi denememiz lazım bizim ya. Bunun hak ettiği aslında bu. Tamam, devam. 3 taç deneyelim abi. Şöyle haber de verelim Hindistan aslanlarına. Daha fazla kart atmayacağım çünkü evrimli elektro ejderha attı. Karşılık vermeye hiç gerek bile yok bundan sonra. Bir cellat bırakalım. Şimdi yani sağlam hasar verdik ama işte hiç yeterli değil ve destemizde yeterli kartlar olmayacak bu savunma için. Şimdi bir bekleyelim. Şöyle bir yarasa falan atalım abi. Buradan bir goblin çetesi. Sonrasında bir mega şövalye. 3 tacı bırak, bir de adam bize 3 taç çekmesin lan, bu ne? Şöyle arkadan bir cellat bırakalım. Mega şövalye saniyede geberdi. Bir oklar. Geberin artık ama ya.
Şöyle bir yarasa. Buradan bir goblin çetesi bıraksak. Şöyle bir duvar yıkıcı. Savunmayı hiç güzel kuramadık. Şuradan bir cellat bırakalım. Allah'ım beni buna mağlup etme, ben kaldıramam bunu. Ortadan falan mı kart bassak? Hani ne yapsak bilemedim şu anda. Ortadan falan girmesin diye mecburen oynayacağım. Dur bakayım. Yani cellat hala hayatta. Tekrar bir özellik onlardan medet ummasın sonra. Tamam, şuradan bir yarasa. Ortadan kesin bu şey basacak. İksir golemi basacak. Şöyle bir goblin çetesi. O bir parçalansın. Tamam. Şöyle bir de oklar bıraksak. Tamam, şunu biraz tutalım, kuleye vurmasın. Güzel. Yarasa yetişmedi. Indian Lions klanına bizi kader mağlup etti. Keşke Allah belanı verseydi de iksir golemi oynamasaydım. Bakın arkadaşlar, şimdi bu orospu çocuğunun oynadığı destenin size ne kadar kolay oynandığını bir göstereyim de neden bu desteği bu kadar sövdüğüm ve bunlara neden bu kadar küfrettiğim anlaşılsın. Görüyorsunuz deste bu ve ben iksir golemi konusunda tecrübesiz bir adamım. Çünkü ömrüm boyu iksir golemi oynamadım. Utanıyorum. İksir golemi oynamaktan utanıyorum. Sadece video için oynuyorum. Video dışında hiçbir zaman iksir golemi kullanmadım. Bu ne demek? Ben bu destede tecrübesizim. Ama gelin direkt birine 3 taç çekerek mesela devam edelim. Tamamdır, rakibimizi bulduk. Arap bir oyuncu geldi karşımıza. Bol şans diyelim. Bakın buradan mesela çok iddialı bir şekilde konuşacağım. Eğer adamda yıldırım yoksa beni yenmesi neredeyse mümkün değil. Hani dediğim gibi çünkü yetenek gerektiren bir deste değil iksir golemi ve adam sizi kolay kolay cezalandıramaz siz bu desteği oynarken. Arkadan mesela adam kraliyet devi attı. Belki de diğer kraliyet devini erken çevirmek için. Bakın hiç yaptığı hata adam yerine koymadım. Şimdi elit barbar bassam mesela. Keşiş falan hiç önemli değil. Keşişin özelliğini bassın. İster arkadan balıkçı atsın. En kötü ihtimalle bile kule takası alırım. Göreceksiniz zaten. Bir balıkçı gelirse kasırgayı hazır tutalım şuradan. Şimdilik gelmedi. Tamam geldi. Ana kuleyi açalım. Hiçbir önemi yok. Çünkü oynarken zaten yetenek gerektiren bir deste değil. Şu an bir tacı alacağız. İzleyin. Diğer taraftan da bir iksir golemi basmaya devam edelim. Gördüğünüz gibi 1200'e kadar indirdik ve diğer taraftan da 900'e kadar geldik. 400'e kadar geldik. Bakın kasırgayı bile bekleyerek atmadım. Farkındasınız. Şöyle tuttum çektim mesela ve bir kuleyi aldık. Alalım artık da beni haksız çıkartmaya çalışma oyun. Heh. Ya bu kadar işte salak bir deste bu. Bu kadar yetenek gerektirmeyen, bu kadar aptal bir deste. Neyse. Şuradan bir elektro ejderha. Avcı görsün elektro ejderhayı diye bir tık ortalığa attım. Bunu çekmeye falan gerek var mı diye bakıyorum da. Neyse. Devamında buna zaten 3 taç çekeriz. Şu anlık hasar yemeyi kabul edelim biraz. Hiç sıkıntı yok. Bir elit barbar basalım. Atağımızı destekleyelim. Alev topu yeterli olmayacak. Tamam, bir öfke basıp diğer tarafı da alalım o zaman. İşte görüyorsunuz değil mi destenin olayını?
Bu işte arkadaşlar. Yani kızdığım şey bu. Kızdığım aptallık bu. Arkadan bir iksir golemi atalım. Zaten 3 taca gideceğiz bu desteğiyle. Çünkü bu tarz salak saçma destelerle çok rahat 3 taç çekilir. Alev topuyla gerekli savunmayı yapamaz. Sol tarafı kendi isteğimle bırakıyorum. İstesem zaten savunurdum. Arkadan bir elektro ejderha ile çıkalım. Şimdi mesela avcı attı ya. Avcının savunmasına güveniyor değil mi? Şöyle elit barbarı bir tık sağdan attık. Sonrasında bir kasırga atalım. Elektro ejderhamız da gelecek. Hemen bir de öfke basalım. Bakalım avcı orada ne yapacak? Gördünüz değil mi? Biz ikinci iksir golemini de çevirdik. Devam. Bakalım buradan nasıl tutacak mesela. Evet işte bu destenin olayı bu arkadaşlar. Bu deste bu. O yüzden küfrediyorum bu desteye. Neyse evet arkadaşlar kendi destemize geri döndük sonunda. Rakibimize bol şans diyelim. Mezar taşı attı. Şimdilik arkadan bir patron haydutla çıkalım. Gerçi buna patron haydut yerine boss haydut diyelim, daha kolay olsun söylemesi. Şimdi tamam, güzel bir oklar fırsatı verdi bize. Şöyle kuleyle beraber vuralım okları. Gayet iyi. Özellik şu anlık basmaya gerek yok. Alev topu da attı. Ne kadar bu karta karşı kini var herhalde adamına. Bir duvar yıkıcı atalım. Okları veya tomruğu falan var mıdır acaba? Tomruk atsa da yetişir ama. Yok, vuramayacağız. Neyse güzel bir deneme yaptık en azından. Güzel de iksir harcattık buna. Şimdilik cellatı bilerek atıyorum. Evrimi hızlı dönsün en azından. Cellat'ın önünü desteklesek mi diye bakıyorum ama herhalde şu anlık rahat savunur bir X'te. Gene de bir mega şövalye atalım. Evrimlerimiz direkt dönmüş olsun en azından. Oo, taza attı. Sağ tarafı kesinlikle aldık ama sonrasında savunmayı bakalım kurabilir miyiz? Mega şövalye yapma. Aşağılık hareketler yapma. Kuleye oradan ben gideceğine eminim senin. Neyse okları hala elimden çıkartmayacağım çünkü adamın minyonları var. Bir de bu işten ben zararlı çıkarsam çok komik olur. Çok güleriz. Neyse en azından cellat güzel temizledi. Biz devam edelim. Mezar taşı elinde yoktur şu an. Belki minyonlarla yapmayı dener savunmayı. Tamam okları biz atana kadar zaten yarım sene geçecek. O yüzden gerek yok. Hiç denemeyelim. Şimdi bir goblin çetesini bırakalım. Hiç hasar yemeyelim. Şu ana kadar da hasar yemedik zaten. Tamam gayet iyi bir başlangıç oldu bizim için. Abi adam o kadar böyle motivasyonumu bitirdi ki orada o iksir golemi oynayan. Hani bir de hadi ismi adam gibi bir şey olsa gene kızmayacağım. Hani Indian Lions yazıyor ya orada. Hani kahroluyorum ya, nasıl anlatayım böyle. Size bakın mesela bir tane Hindistan kültüründen, Hindistan inanışından, yani dini inançlarının içinde de var bu. Bir şey anlatayım. Şöyle bir duvar yıkıcı bırakalım ilk önce. Sonra yarasalar kolay kolay cellat elimden çıkartmak istemiyorum. Şöyle bir okları zamanında attık gibi. Güzel. Şimdi buradan hemen bir cellat bırakalım. Tamam tazıyı gayet iyi temizleyeceğiz. Sonra ne olur ne olmaz bir de çete bıraksak. Adam ağlama işareti attığına göre her şey onun için çok kötü gitti. Evet. En azından balonu yakından ittirebiliyor evrimli cellat. Şimdi ortadan devam edebiliriz. Hindistan kültüründen size bir şey anlatayım. Dini inanışlarında da var bu. Genç bekar erkekler bir şeyde, bir sokakta böyle yan yana yatıyorlar. Hiç aralık boşluk kalmayacak şekilde. Ondan sonra bunların taptığı ineği getiriyorlar. Gerçekten. Ondan sonra inek hangi erkeğin, hangi bekar erkeğin üstüne basarsa o erkek o sene içinde evlenecek diye inanıyor adamlar. Ve bu adam Clash Royale'de gelip beni yenince ben kahroluyorum. Hani o yüzden sinir oluyorum. Bir de iksir golemiyle yeniyor ya beni mesela.
Evet, bir diğer rakibimizi bulduk derken yine Hindistan klanından biri geldi. Bol şans diyelim hadi. Buna 3 taç çekmek için elimden geleni yapacağım. Şöyle bir boss haydut bırakalım. Şimdi... Yok abi, bugün bu ineklerden çektiğim nedir benim ya? Ben mecbur muyum bu ineklerle oynamaya? Benim böyle bir zorunluluğum mu var? Şimdi buradan bir zıplayabilir aslında bırakırsa ama bakalım kart atacak mı? Güzel, bir tane daha vur bakayım. Çok güzel, çok güzel. Tamam, tam istediğim gibi başladık. Şimdi bu geldiğinde bunu mega ile falan tutabiliriz. Bir tık bekleyeceğiz. Biraz iksir zararına girebiliriz. Şimdi bir mega şövalye atalım. Onun megası zıplasın. Ondan sonra bir goblin çetesi. Güzel. Prens'in ne kadar vurduğunun bir önemi yok. Onu çeteyle beraber keseceğim. Okları yarım saat sonra attı. Çünkü Hindistan ineği. Evet. Tamam, bizim mega orada gerekeni yaptı. Şöyle hemen bir oklar bırakalım. Tamam, şimdi bir haydut bırakalım. Kontrollü oynayacağım çünkü bunu asla kaybedemem. Öyle bir hakkım yok. Gerçekten bu gece uyuyamam bir de bu salağı kaybedersem. Hemen bir özellik basalım. Hiçbir işe yaramadı. Haydut'a karşı bir özellik hiçbir işe yaramıyor. Salak gibi bir özellik kullanmış olduk. Neyse. Şimdi ilk önce bir duvar yıkıcı bırakalım. Haydut da gelsin. Ondan sonra bir mega şövalye bıraksak. Güzel. Diğer kule de çalışsın diye yaptım. Diğer kule çok siklemedi ama birazdan umursamaya başlar herhalde. Bir çete bırakalım. Tamam, duvar yıkıcıya da hiç vurdurtmadık. Kuleye gelip vurmasın, başka hiçbir şey istemiyorum. Bir tane vurdu. Bir de bizim mega şövalyeye bak. Aynı obezlik sende de var. Aynı o kilo fazlalığı sende de var ama sen gidip asla kuleye vurmazsın değil mi lan? Tamam, bir prens bırakalım. Şu anlık haydut'u elimden çıkartmayacağım. Haydut'u asıl böyle çok ciddi saldırılarda kullanmak istiyorum. Tamam, bir cellat bırakalım ki evrimi dönsün. Şimdi ne yapabiliriz? Tamam. Diğer taraftan bir boss haydut artı duvar yıkıcı. Mega şövalyeyi bu taraftan atsın diye uğraşıyorum özellikle. Çok güzel. Mega'yı atmak zorunda kaldı artık ama bir goblin çetesi. İsterse yarım saat sonra atalım. Hiç fark etmez. Biz hasar olarak daha avantajlı olan tarafız şu an. Tamam, şöyle bir mega şövalye bırakalım. Güzel. Özelliği bassa da sıkıntı yok. Ben sağ tarafı zaten aldım. Şimdi bir cellat atmak zorundayız. Şöyle yarasalar da ölsün. Çok güzel. İyi ki de cellatı buradan elimden çıkartmışım. Bir goblin çetesi de bırakalım. İyi oynadık be. Ama keşke 3 taç çekseydik. Saçma salak bir klan ismi yine. Hindistan Vahşilere diye okunuyor bu, değil mi? Buradan prens atmaya da gerek yoktu. Atmış olmak için attım. Tamamdır, artık son rakibimizi de bulduk. Şöyle bir bol şans diyelim. Az önceki salağı yendim ya, gerçekten acayip rahatladım bu arada. Yani içimden böyle bir rahatlama geldi bana. Öbür gerizekalı Hindistanlı'ya yenildim diye o kadar böyle artık bir dalgınlaşmaya başladım ki, o kadar bir motivasyon kaybı oldu ki. Adam mesela orada bu son maçımızda haydut basmış. Haydut geliyor kuleye kadar fark etmiyorum bile. Hani görmüyorum adamın haydut attığını, kendi tarafıma bakıyorum mesela, bu tarafa bakıyorum. O kadar kafam gitmiş. Neyse. Cellat artık 5 tane vurdum be abi, bu ölmesi lazım yani. Bu kadar da. Hadi öldür onları bakalım. Tamam, biz bu taraftan devam edelim şimdilik. Bayağı iksir harcadı ama hala iksiri vardır. Çünkü biz de çok iksir harcadık. Tamam, şöyle bir çete bırakalım.
Hem Yıldırım hem Barbar aynı destede. Hem Cehennem Ejderhası var. Bakalım zaten Mega Şövalye ile falan girmek mümkün değil. Belki arada böyle Boss Haydut'u falan kuleye kilitleyebiliriz. Başka türlü zaten hasar veremeyiz. Şimdi tekrar arkadan Cellat'la çıkmayalım. Onun yerine Haydut'la çıkalım şimdilik. Adam savunmayı çok rahat yapacak gibi ama herhalde tazı oynuyor demek ki. Şöyle sağlam bir tazı atana gelse düşük iksir maliyetli kartlarla falan savunsak sonrasında belki bir şeyler başarırız. Şöyle bir oklar atalım. Belki buradan kuleye zıplar. Hadi artık. Güzel. Biraz odaklansa Cehennem Ejderhası tekrar bir özellik. Fazladan ona iksir harcatmaya çalışıyorum burada. Şimdi bir cellat bırakalım. Ondan sonra bir yarasalar da bırakalım. Cehennem Ejderhası'nı hızlı hızlı keselim burada. Tamam, bu taraftan sadece çete atabiliriz zaten. Daha iyi bir seçeneğimiz yok. Sonrasında belki oklar da atarız. Çarpma tarzı bir şey atacak mı? Okları atalım. Sadece bir tane vursun. İkinciyi vuracak yoksa okları atmasaydık. Bence güzel savunduk. Adamı da tebrik edelim. O da iyi oynadı. Şimdi arkadan falan çıksak mı? Arkadan bir mega şövalyeyle çıkalım. Şu an balon zaten elinde değil. Buradan atağını değerlendiremez. Şimdi cellatı bilerek ben bu taraftan atacağım. Hatta yarasaları da birazdan atacağız. Çünkü adamda cehennem ejderhası var. Ona göre oynamamız lazım. Şöyle bir yarasa bırakalım cehennem ejderhası için. Biraz oyalansın. Güzel. Adamda da her şey var abi. Bir goblin çetesi. Doğrudan 3 taca boss haydutla gidebiliriz. Güzel. Cellat bir iki vur lan. Dur bakayım. Cellat da tam zamanında bıraktı. Tamam, şöyle bir daha bir cellat bırakalım. Sol taraftan bir atak yapmayı düşünmesin. Şuradan bir özellik bassak artık yetişir mi? Yetişti. Çok güzel. Güzel bir hasar vermeye daha devam ettik. Şu an sağdan oynarsa sağ tarafı bırakacağım. Şöyle biz de soldan devam ediyormuş gibi yapalım. Asıl 3 tacı oynayacağım ama balon falan atması lazımdı. Atmadı gerizekalı. Bırakacaktım sağ tarafı. Buna da 3 taç çekecektim de neyse, iyi oyundu diyelim hadi. Toksiklik yapmaya gerek yok. Gülme. Şu Hindistanlı olan geri zekalının klanına gidebilir miyiz acaba? Klana basıyorum. Elektro ejderhaya basıyor. Geri zekalı oyun. Yalnızca davet ediyor. Büyük ihtimalle kabul etmezler biz inek olmadığımız için. Bu arada klanın açıklamasında yazan İngilizce cümleyi okudunuz mu? Merhaba aslanlar ailesi, eğlenmek ve becerilerinizi geliştirmek için bizim yanımıza katılın diyor. Şu ana kadar buradan herhalde 3 tane falan adamla karşılaştım. Biri iksir golemi, bir tanesi normal golem, bir tanesi de tazı oynuyordu. Bu klanda nasıl acaba becerilerini geliştirecekler? Adamlar bir de kendilerini böyle iyi oyuncu falan zannediyorlar yani yaptıkları açıklamaya bakılırsa, neyse. Evet arkadaşlar, destemiz buydu. Şu anlık evrimli cellat çok güçlü değil ama kullanılabilecek seviyede. O yüzden bu desteği size tavsiye ediyorum. Bu desteği kullanarak rahat kupa kasabilirsiniz. Onun dışında umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse beğen atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.